Trabzon yaylalarında yetişen kuzularımızı Hatay sofrası lezzetiyle buluşturuyoruz. Evet misafirlerimiz, bugün iç pilavlı ve yaprak sarmalı kuzu dolma yapacağız. İç pilavımız daha önce hazırlanan iç pilavı. İçerisine tepsiyle birlikte döktük. Şimdi kuzumuzu dikiyoruz. Evet, şimdi fırın zamanı. Beni takip edin. Hazırlamış olduğumuz kuzuları fırına veriyoruz. beş saat sonra görüşmek üzere.
Bir yerden burada biraz yani.
Trabzon'da kuzunun son adresi Kebapçı Hatay sofrasına bekliyoruz.